Selamlar, merhabalar sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Yine bugün çok güzel bir burç yorumu ile karşınızdayım. Sevgili balıklar, sizler için buradayım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere Haziran ayı burç yorumunuzu paylaşacağım. Öncelikle kahve falı, sonrasında tutacağınız dilekle alakalı bir iskambil dilek açılımı gerçekleştireceğim. O yüzden hemen siz bir tane dilek tutun. Ben sizler niyetine kartları karıyorum. Sizlerin niyetine olacak şekilde hazırda bulunması adına. Bu arada videolarımın devamı hep gelsin. Beni hep burada görmek isterseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Çünkü her şey sizin için. Bugün son burcumuz Balık burcu. Yarından itibaren Koç burcu ile başlıyoruz. Haberiniz olsun. Hadi bakalım. Neyse haliniz çıksın. O falınız diyelim sevgili balıklar, sizlere özel, son burcuma özel güzel bir kahve fincanı. Daha ne olsun. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar, etrafınız cadı kazanı gibi kaynıyor. O kadar çok konuşuluyorsunuz ki, o kadar çok dedikodunuz yapılıyor ki. Ama şöyle takıntı yapmadığınız için ve gerçekten bir kulağınızdan girip öbür kulağınızdan çıktığı için sizi tebrik ediyorum. Hiç umursamıyorsunuz. Zaten umursamadığınız için deli oluyorlar karşınızdaki kişiler. Özellikle kendinize çok yakın hissettiğiniz, belki zamanında bir şeyler paylaştığınız, yediğiniz içtiğiniz bir kişinin darbesiyle bir sallandınız ama sonra hemen toparlandınız. Öyle söyleyeyim. Bu ayın özellikle 12'si, 13, 14 tarihlerinde size darbe atan bir kız arkadaşınız size mesaj atacak. Bir telefon haberiniz var yani. Hani bu kişinin telefon mesajını görseniz bile cevap vermeyeceksiniz çünkü tenezzül etmeyeceksiniz. Sonuçta sizin dedikodunuzu bir başkasına yapan insan, demek ki o kişiler ona kötü davrandı ki gelip şimdi size onların dedikodusunu yapacak. O yüzden dikkatli olun. Para kapınız o kadar açık ki bakın, sevinç gözyaşlarınız var. Şu anda belki eşiniz ya da siz, evli olanlar özellikle, bir takım para sıkıntılarınız, borçlarınız, ödemeleriniz birikmiş olabilir. Bunlarla alakalı ne yapayım, ne edeyim diye düşünüyor olabilirsiniz. Bu ayın 4'ü 14'ü tarihlerinde güzel bir para gelecek. Bu para gerçekten size ilaç gibi gelecek.
Ödemelerinizin bir kısmını yapacaksınız. Bir kısmını kenara koyacaksınız. Çünkü özellikle erkek çocuğunuz varsa onun sünneti için kenara para koymaya başlamış olabilirsiniz sevgili balıklar. Bu sene değil ama seneye yapacaksınız. Hatta var ya, o kadar güzel bir elbise alacaksınız ki kendinize anlatamam size. Yani sünnet annesi dediğiniz böyle olur gerçekten. 24 gün içinde gelecek olan bir teklifiniz var. Bir iş hayatınızla ilgili. Sanki iş hayatına bir ara vermişsiniz. İşte bebek, belki hamilelik. Zorlandığınız için çıkmışsınız. Şimdi tekrardan iş hayatına atılmak istediğinizi hissediyorum. Ve aslında ailenizden bir erkek size bir konuda destek olacak, yardımcı olacak. Size gelecek olan özel sektörden bir iş teklifi sizi çok mutlu edecek. Kendi mesleğinizle alakalı bir iş. Yüreğinizdeki sıkıntıları ben sizinle ilgili değil de aileniz ve eş ailesiyle alakalı olduğunu görüyorum. Sanki bir problem var. Uzun yıllardan beri bu problem çözülmüyor. Hani siz yardımcı olmak isteseniz de sizi işine hani bu problemlere dahil etmek istemedikleri için kenarda kalmışsınız. Bilmiyorum, esmer bir kadın var. Çok gözleri felfecir okuyor böyle. Size karşı içinde kötü niyet besliyor. Yani iyi niyeti yok hiçbir şekilde. İsminin içinde E harfi var. Bu kadınla bir tartışmanız olabilir sizin diye düşünüyorum. Çok yakın böyle sevdiğiniz bir kadın, evli olan ama bebeği olmayan. Bu kişi hamile kalacak. Ve bir bebek haberi sizi arayıp söyleyecek. İlk siz bileceksiniz. Ne yapacağını şaşıracak çünkü tecrübeli değil. Heyecanlanacak, ağlayacak. Hemen onun yanına gideceksiniz. Ona destek olacaksınız. Sevincini paylaşacaksınız. Bir doğum günü var. Aslında sizin değil, bir arkadaşınızın ya da kardeşiniz olur, kuzeniniz olur. Ona bir kutlama yapacaksınız böyle. Bir pasta alacaksınız. Ona sürpriz olarak. Çok mutlu olacak, çok sevinecek. Bu ayın sonuna doğru özellikle. Gideceğiniz yollar biraz tıkalı gibi. Sanki önünüzde bir takım engeller var ama bunları çok görmüyorsunuz. Umurunuzda değil gibi. Özellikle arabanızın bir problemi çıkabilir. Arabanızı bir gösterin, bir bakımını yaptırın. En önemlisi bir kafanızdan bir çıkarın şu araba muhabbetini. Uzun bir yola çıkacaksınız herhalde Temmuz ayında. O zamana kadar vaktiniz var. Bir de vergi borcunuz falan filan, bunları bir ertelemeyin. Bunları ödemeniz gereken zamanda mutlaka bir şekilde ödeyin.
Erkek, sevgili erkek balıklar. Biraz böyle duygusal bir geçiş yaşayacaksınız. Öyle bir döneminizde olacaksınız. Eski sevgilinizi özlemiş olabilirsiniz ya da onunla tekrardan barışmak ama o kişi hayatında artık sizi istemiyor olabilir. Hatta bir yüz yüze konuşmanız olacak sizin. Hayatına yeni birini almış bile olabilir. Böyle bir durum yaşayacaksınız. Bir sorumluluk var aslında üzerinizde. Bu sorumluluğu taşıyıp taşımamakta biraz sıkıntı çekiyorsunuz, zorlanıyorsunuz açıkçası. İki vade içinde özellikle kardeşler arası bu sorumluluk paylaşılacak. Tek başınıza idare edemediğiniz için, strese girdiğiniz için onlardan da destek alacaksınız. Çocuğunuzun okul hayatı için biraz para birikimi yapmış olabilirsiniz ama bir borcu kapatmaya yetecek o para. Onu söyleyeyim size. Ama en azından bir borcunuzdan kurtulacaksınız önümüzdeki süreçte. 7 gün içinde de bir arkadaşınız gelebilir size, yatılı misafir. Bunun haberi de 2 gün sonrasında gelecektir sevgili balıklar. Evet, şimdi dilek açılımınızı gerçekleştirelim bakalım. Başarı, başarı üstüne başarı. Yakalamanız an meselesi. Gerçekten çok böyle akıllıca yatırımlar, hamleler yapacaksınız ve bu dönem tuttuğunuzu çok net koparacaksınız. Aşk ve ilişkiler bakımından biraz şanssız olacaksınız. Bu sizi yıldırmasın. Hani böyle hep kötü gidecek demiyorum ama bir yerde artık farklı bir yöne ilerlemek isteyeceksiniz. Bir iş için bir yolculuğunuz çıkacak. Bir seminer olur, bir iş toplantınız olur. 6 haftalık bir zaman dilimi içinde. Gitmeniz gereken yerde çok güzel yeni arkadaşlıklar elde edeceksiniz. Bir de eşinizin size bir sürprizi var sevgili balıklar. Eşiniz olur, partneriniz olur, bir hediye olur ama içinden gelerek alacak. Bir özel gün falan değil yani. Sağlığınız, bedeniniz en önemli durum bence bu dönem. Haziran'ın sonuna kadar beslenmeniz, sağlığınız biraz daha böyle dikkatli olmanız gerekiyor. Bol bol su için derim. Size tavsiyem sevgili balıklar, su içmeyi unutuyor olabilirsiniz. Böbreklerinizle ilgili bir sıkıntı çıkmasın. Ailenizden bir erkek nişanlanacak. Evlilik teklifiniz gelecek. Tabii heyecanlanacaksınız, şoka gireceksiniz. Çünkü beklemediğiniz anda gelecek olan bir haber bu size. Eski sevgilinizden bir haberiniz var. Bu ayın 7'si 17'si tarihlerinde iletişime geçecek sizinle.
İki kız arkadaşınızla birlikte bir arkadaşınıza bebek görmeye ya da ev ziyaretine gideceksiniz. Yeni bir ev almış olabilir. Ona güzel bir hediye alacaksınız. Eviniz, ev durumlarınız, işte ev almak, ev satmak, tapu meseleleri 6 hafta durumunda sizin sıkıntılarınız dahilinde olacak. Bir şeyi çözemeyeceksiniz, halledemeyeceksiniz ve bir aksilik yaşamanız an meselesi. Bir ev almak istiyor olabilirsiniz ama şu anda gerçekten maddi olarak büyük bir sıkıntı çektiğiniz için biraz erteleyeceksiniz bu durumu diye düşünüyorum. Evet, bekar olanlar aşk, yeni bir kişinin hayatınıza dahil olmasıyla birlikte ciddi bir adım atacaksınız. Hani belki de şunu diyorsunuz: ben kimseyi sevmeyeceğim artık, hayatıma kimseyi almam, bitti gitti, onu unuttum ben falan filan. Pat diye birine aşık olacaksınız. Öyle söyleyeyim size yani. Sizin bir muradınız var. Bu muradınızın olabilmesi için sizin de bir adım atmanız gerekecek. Arkadaşlar belki bir adağınız var. Bir kan akıtın yani. Eğer söz verdiyseniz, yüreğinizden geçirdiyseniz mutlaka yapmak zorundasınız. Evet, dileğiniz üçlü geçen bir süre içinde olacak ve evlilik teklifi, ilişkiler, ikili ilişkiler, partneriniz, siz, sorunlarınız tamamen bitecek. Gerçekten sorun falan kalmayacak hayatınızda. Belki şu an farklı bir yöne ilerliyor olabilirsiniz. Belki dağıldınız. Belki olduğunuz yerdesiniz. Hiçbir şey yapasınız gelmiyor ama bunların hepsinin gelip geçici olduğunu söylemek istiyorum ve her şey hakkınızda hayırlısı olacak. Bu kadar net söylüyorum. Evet sevgili balıklar, çok çok teşekkür ediyorum. Bugünkü burç yorumumuz bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Büyüklerimin, küçüklerimin ellerinden öpüyorum. Gözlerinizden öperim hepinizin. Beni motive ettiğiniz sürece, destek olduğunuz sürece ben burada olmaya devam edeceğim. Çok doğru bir kanal olduğum için çok hızlı bir şekilde ilerledik. Gerçekten kendimle ve sizlerle gurur duyuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hadi bakalım. Sevgili koçlar, bir sonraki videom sizin için olacak. Videomu beğenerek kanalıma destek olmayı, abone olmayı da unutmayınız. Çok öpüyorum. Hoşça kalın.